Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Temmuz ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konulara niyetlerinizi alın. Bir aylık süreçte aşk hayatınızda ne gelişmeler olacak bir bakalım. Bu kişi eşiniz de olabilir, sevdiğiniz de olabilir. Aklınızda kim varsa niyetlenin lütfen. Arkadaşlar, çok özlem var bu bakımda. İki tarafında özlemini görüyorum ama iletişim yok. Bekleme enerjisi var. Kesinlikle olumlu gelişmeler bu Temmuz ayında olur arkadaşlar. Şu anki anlık enerjide bu kişinin sizi çok düşündüğünü ama elinin kolunun bağlı olduğunu, bir zamana yayılmış sanki bazı şeyler adım atmak istediğini görüyorum. İsteği çok yoğunlaşmış arkadaşlar. Ama sizinle alakalı da her şekilde sizi gözlemliyor, haberini alıyor ya da ne yaptığınızla alakalı da çok bilgili gözüküyor bu insan. Sizi çok seviyor arkadaşlar ama yakın çevre ilişkilerinde sıkıntıları var, sorunları var. Ya da aşamadığı şu anki anlık enerjide bazı sıkıntıları var. Atlatacak. Size karşı geldiğinde böyle kuş gibi olacak. Yani sizde kendini iyi hissedecek arkadaşlar. Zaten bunun bilincinde. Yani o bana iyi geliyordu diyor. İşte güç savaşları var. Şu an bekleme enerjisinde eli kolu bağlı. Sizden de adım bekliyorum ama adım atmamanız gerekiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bekleyin arkadaşlar. Bu insan size bir şekilde gelecek gözüküyor. Duygu ve düşünceleriniz çok karışık. Bazen kendinizi bırakıyorsunuz, olumsuz düşüncelere giriyorsunuz ama bunu yapmayın. Umutlu olun. Küslüklerde, iletişim kopukluklarında hani olumsuz olmayın sakın arkadaşlar. Bu insanla kesinlikle bu Temmuz ayında çok hızlı gelişmeler olacak gözüküyor. Gecikmiş, bazı şeyler gecikmiş zaten ama doğru zamanlama olarak da Temmuz gösteriliyor bana. Canlarım benim. Devam eden beraberlikler var. Çok güzel birbirinizi hissediyorsunuz. Fakat bu insanla alakalı Kafanıza yatmayan bir şeyler var. Soru işaretleriniz var. Yani devam eden beraberliklerde de bir soğukluk hissediyorum. Bakın üçüncü kişi sizin aklınızı karıştırıyor olabilir. Bir arkadaşınız ya da bu beraberliği bilen kim ise bu insan sizi aklınızı karıştırıyor olabilir. Devam eden beraberlik derken evli de olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ben bu bakımı evli ya da sevgili olarak demiyorum. Aklınızda kim varsa ona göre dinleyin lütfen. Niyet ettiğiniz kişiye göre dinleyin. Fakat burada üçüncü kişi etkileri çok. Aklınızdaki kişi çok pişmanlık enerjisinde. Eğer ki sizi kırdıysa, üzdüyse bir başkası için devam eden beraberliklerde gönlünüzü alacak gözüküyor. Bu hızlı bir gelişme ama nazara çok geliyorsunuz. Bütün böyle hissiyatınızı çok belli etmeyin diyor bakın. Karşınızdaki insan biraz sizden emin gibi ve ona göre de rahat davranıyor gibi. Canlarım, her zaman söyleyeceğim bakımlarda, gördükçe söyleyeceğim ama hep aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama aynı şeyler gözükürse de söylerim. Burada alma verme dengesini bozanlarınız olmuş. Yani ilgi alaka göstermedikçe bu insan, siz ilgi gösterdiyseniz buna alışmış. Şu an bekliyor. Sizden bir şeyler bekliyor çünkü sizde de büyük bir değişim olmuş. Bunun da farkında, hoşuna gitmiyor. Yani o niye böyle soğuk diyor. Yani tamam ben bir şeyler yapmıyorum ama o niye yapmıyor diyor. İşte kendini görmüyor arkadaşlar da sizin yaptığı dikkatini çekiyor. Bir anda karşınıza çıkar bu insan. Bir anda beklenmedik bir şey olabilir aranızda. Her an hazırlıklı olun. Seviyor sizi. Devam eden beraberliklerde de bu insan bilinçli gözüküyor. Düzeltecek. Sorun sıkıntı neyse de halledecek gözüküyor. Ama konfor verilmiş arkadaşlar. Devam eden beraberlik olsun, küs olanlar için olsun bir şekilde karşınızdaki insana bir rahatlık vermişsiniz. O kadar emin ki yani ben düzeltirim gibi bakıyor. Ben bu işi çözerim gibi bakıyor. Yani sadece beklentisi de şu, her zaman adım atardı da niye yapmıyor gibi. Bunun altında başka bir neden arıyor. Kendinde suçu bulmuyor. Biraz daha sorgulasın kendini, gelecek. Aile etkileri var arkadaşlar. Bu insanın kafasını dedik çok karıştıranlar var. Fakat bu insan kendini dinler.
Yani bütün engelleri kalkmış gibi size karşı. Ne engeliniz varsa aranızda, sizin birleşmenize dair ne engeliniz varsa bunları kaldırmış. Bu süreç gecikiyor. Hani siz sanki bu insanın hiçbir şey yapmadığını sanıyorsunuz ama aslında zemin hazırlıyor. Yani bir şeyleri düzeltmek adına arka planda ilerisi için sorun olmasın diye bir şeyleri halledip gelecek gözüküyor. Çok temiz duyguları, düşünceleri var. Duaları sizinle, isteği sizinle. Diyeceksiniz niye peki böyleyse niye gelmiyor? Bir süreç var arkadaşlar. Tamamlanması gerekiyor bazı sürecin. Ki bu insan daha böyle bir geldiği zaman da çok sizin istediğiniz şekilde gelecek. Kıskanç bir insan, baskın bir karakter. Dediğimde dedik, geldiğinde yani inanın bu günlerinizi de ararsınız. Çünkü üstünüze öyle bir hüküm kuracak ki sizi çok özlemiş olarak gelecek ve ilgili alakalı gelecek. Bayağı bir ilgisini de gösterecek gözüküyor. Evet, yolculuk çıkmış. Bir yerlere gideceğinizi görüyorum. Bu insan da bu şekilde gözüküyor. Ama arkadaşlar aklınızdaki kişiden devam eden beraberliklerde bir teklif de alabilirsiniz. Baş başa bir yere gitmek gibi ya da artık ne teklif edecekse sizinle bir arada bir şeyler, bir ortamlara girmek isteyecek gözüküyor. Masaüstü yemek böyle bir ortamınız var. Kafe olabilir. Yemek ortamlarınız verilmiş. Baş başa ortamlarınız olacak. Hızlı gelişmeler. Bu Temmuz ayında ne olacaksa güzel olacak hissediyorum, görüyorum canlarım. Hadi hayırlısı diyelim. Ama iletişim işaretleri çok. Telefon da sıklaşacak. Karşınıza da çıkıp yüzleşmelerde, görüşmelerde sıklaşacak. Evet canlarım. Yüreğiniz çok temiz. Siz de çok özlemişsiniz, anıyorsunuz. Bu insanı çok anıyorsunuz. Geçmişi hatırlıyorsunuz. Bu kişi de diyor ki yani bana iyi geliyordu diyor. Yani sizden için bana iyi geliyordu diyor. Demek ki sessizlikte ona iyi gelmiş, düşünmüş yani. Sorgulamış kendini ve etrafındaki insanlardan da biraz sıkıntı almış. Nasıl desem canlarım, umduğunu bulamamış. Ya da siz olmayınca mutlu olamamış. Bir takım sıkıntılar var. Bakın burada timsah çıktı ama timsahın anlamı gizli düşmanlıktır. Sizi kıskananlar çok arkadaşlar. Etrafınızdan sizi kıskanan insanlar çok. Yani her duyduğunuza inanmayın. Sizi etkileyebilirler. Kıskançlık enerjileri çok çıkıyor.
Siz güveniyorsunuz ama önceki gibi değilsiniz. Siz değişmişsiniz ama bu gizli kıskançlıkları bu kişi de fark etmiş. Sizin aranızı açan sebepler ya da engeller neyse bunları iyice halledip gelecek gözüküyor. Evet, karşılıklı görüşme çok dedik. Sık sık görüşmeler olacak ama anlık enerjide bekleme var. Devam eden beraberliklerde de soğukluk var. Bir şeyler istediğiniz gibi değil ama ne olacaksa bu Temmuz ayı bakımı olduğu için hızlı durumlar, gelişmeler, kendinizi daha iyi hissetmek, bu insanla uyumlanmak Temmuz ayında gözüküyor. Tartışma çok mu yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın bir anda böyle içinizi dökmeyin. Sonra pişman olabilirsiniz. Fevri davranışlar yapmayın diyor bakım. Bu devam eden beraberlikler için aniden bir parlama, aniden düşüncelerinizi söylemeyin diyor. Bakın bu şekilde de sizi uyarıyor. Evli de olabilirsiniz. Karşınızdaki insanla tartışıyor olabilirsiniz. Dış etkilerden, çevre etkisinden dolayı. Hele ki çevre etkisini hiç yapmayın. Bundan dolayı hiç tartışmayın. Çünkü kıskançlık enerjileri çıktı dedik ya arkadaşlar. Bazılarına fırsat verirsiniz. Yapmayın bunu. Bağınız kuvvetlendi. Bir şeyleri duyup da bu insana bunu sorgulamayın. Evliyseniz ya da ciddiyete giden beraberliklerde. Yani üçüncü kişiden dolayı sorgulama diyor bakın. İşte bundan dolayı biz bunu yaşıyoruz. İşte başkasına suç atıp hani hep sen bunu yapıyorsun. Üzerine gitme diyor bakın. Böyle göründüğü için söylemeliyim. Demek ki tartışma var ya da başkaları yüzünden aranızda soğukluk enerjisi oluyor. Ama düzelir mi? Düzelir. Çünkü yollar çok çıkmış. Bir arada baş başa da bir yere gitme ihtimaliniz çok yüksek. Yol mesafesi çıkıyor ya da bu insanla bu şekilde de tanışmış olabilirsiniz bazılarınız. Hani mesafeli bir yolda olabilir, sosyal medyayla tanışmış olabilirsiniz ama böyle de tanıştıysanız yolu var, gelmek istiyor gibi bir orta yolda görüşeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel çıktı bakın, güçlenme var. Bağınızda da güçlenme var. Tamamlanma yaşayabilirsiniz. Temmuz ayında devam eden beraberliklerde ciddiyete gitmeler var. Ve arkadaşlar tamamlanma, sorun sıkıntı yaşadığınız beraberliğinizde, küslükte bir zeytin dalı var. Çünkü burada tamamlanma derken kiminiz ciddiyete giderken kiminiz de sıfırdan başlayacaksınız. Yani sorunlarınızı halledip birbirinize iyi geleceksiniz. Bakış açınız her zaman önemli olsun arkadaşlar. Sorun sıkıntılar bitmez.
Ne kadar güzel de olsa beraberliklerimizde bunlar olur. Önemli olan baş etmek. Üçüncü kişilere fırsat vermeden. Ben her zaman ne diyorum? Sorunlarımızı da çok dillendirmeyelim. Sevindiğimiz şeyleri de çok dillendirmeyelim. Ne yaşarsak yüzeysel anlatalım, anlatmalıysak. Herkese her şeyi anlatmak zorunda değiliz. Özellikle özel hayatı çok paylaşmayın arkadaşlar. Bakın bunu size tavsiye ediyorum. Nazara, göze çok geliyorsunuz. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.